Merhaba arkadaşlar. Bugün size restorandaki köftelerin nasıl böyle sulu sulu olduğunu, aynı tadı alabildiğini aktaracak bir video yapacağız. Bu yapacağımız köfte iki aşamalı bir köfte. Bunun için bir gün dinlenme süresini de hesaba katarak ilk önce 1-1,5 kilo kadar yapıyorum ben. Çünkü buzluğa atıp dinlendirdiğim bir köfte bu. 1 kilo da olsa buna 10 gram 12 gram kadar karbonat atıyoruz. Ortalama 1,5 tatlı kaşığı gibi diyebiliriz. Bundan sonra isteğinize göre tuz atıyorsunuz. Baharat atmasanız da olur ama ben yine içine karabiber giriyorum. Ve biraz da kimyon giriyorum içine. Bu tabi isteğe bağlı bir şey. Bundan sonra bu karbonat bunu parçalaması için 3-4 dakika, bir de etlerin özleşmesi için yoğuruyoruz. Benim aldığım kıyma yağlı dana kıyma. Koyundan bizim ev halkı genelde haz etmediği için genelde biz koyun dana karışık yerine daha çok yağlı dana kıyma kullanıyoruz. Bunu iyice bu baharatların karışması için 3-4 dakika yoğuruyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi bu eti yağlı bir dana eti olarak aldım. Ben genelde kıyma olduğu için etin dananın neresinden olduğu çok da önemli olmuyor. Zaten genelde karışık alıyoruz. Bir de bunu 4-5 dakika, 3-4 dakika arasında ilk yoğurmada üzerine çıkmamak lazım. Çünkü fazla çıktığınız zaman bu sefer karbonatın etkisi kalmıyor. Siz karbonattan eti şişirme etkisi beklerken etiniz biraz piştikten sonra geri söner. Yani o restoranlarda yediğimiz İnegöl köfte, Tekirdağ köftenin lezzetini alamazsınız. Yani o Tekirdağ köfteler gibi şişip içi sulu sulu kalmaz. Bugün bunu yoğurduktan sonra dolaba atıp dinlendireceğiz. Bu karbonatın eti parçalamasını, çürütmesini bekleyeceğiz açıkçası. Diğer işlemimizi yarın gerçekleştireceğiz. Bence bu kadar yeterli.
Ben çünkü hiçbir şekilde baharatların toplanmış olduğunu görmüyorum. Et de homojen bir kıvama geldi. Bu saatten sonra yapacağımız tek şey, genel olarak bir gün dinlendirme her zaman daha iyidir. Ama tabii ki bunu aynı gün içinde yapmak istiyorsanız sabahtan bu işlemi uygulayıp 8-10 saat iftara doğru geri kalan malzemeleri de ekleyip yoğurup kullanabilirsiniz. Etimizin son halini de şöyle göstereyim. Homojen bir kıvama geldi. Et bütünleşti. Şimdi yapacağımız tek şey üstüne bir streç film koyup buzdolabımızın da kokmasını istemiyorsak buzdolabına kaldırıyoruz. Tabii ki buzluk kısmına değil, yukarıdaki 4 derece olan kısmına. Şimdi bunu streçliyoruz. Bu yaptığımız işlem ete herhangi bir katkısı yok. Sadece dolap. Evet sevgili arkadaşlar, bugün yapacağımız tek şey bunun içine soğanını katıp dediğim gibi 8-10 dakika arası yoğurmak olacak. Gördüğünüz gibi et birbirini tutmuş. Yani içine koyduğumuz karbonat eti parçalamış. Ve bu hiçbir şekilde dağılma yapmayacak. İçine ekmek koymamıza da gerek yok. Şimdi soğanlarımızı rondodan geçireceğiz. Yine bunun en önemli püf noktası, bu soğanları rondodan geçirdikten sonra suyunu sıkacağız. Çünkü bu soğanın suyu ete acılık verir. Onun için bize sadece posası lazım. Burada gördüğünüz gibi soğanları tam püre haline getirmedik. Çok da diri bırakmadık. Yani şöyle. Şimdi etimizi tekrar yoğurduk. Son hali bu şekilde. Homojen bir kıvamı aldı. Şimdi sıra geldi bunları basmaya. Şimdi şöyle az bir şey sıvı yağ aldık. Bunu elimize arada sırada bandırıp etin elimize yapışmasını önleyeceğiz. Porsiyonlama tabii ki size kalmış bir şey. Ama böyle ceviz büyüklüğünde yapıp basarsanız hem pişmesi daha rahat olur. Hem de gramaj açısından 6-8 böldüğünüz zaman doyurucu bir hal alır. Şu şekilde birazcık elimizi yağ batırıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 parmağımızla basıyoruz. Bu şekilde O ızgarada yediğiniz köftelerden farkı da bu şekilde kalmaz. Ben bunu genelde yaptığımda 2-3 hafta şeklinde dolaplara porsiyonlayarak koyuyorum. 2-3 hafta boyunca istediğimiz zaman çözdürüp yiyebiliyoruz. Korona zamanında restoranlara gidemediğimizi de hesaba katarsak bizim için tabii ki bir ekstra oluyor bu. Bir önceki videomda da değindiğim gibi ucuz maliyetle restoran tadında yiyecekleri evinizde yapabilirsiniz. Almanya'da Türkiye'deki gibi aldığınız lezzetleri hiçbir şekilde ödediğiniz para fark etmeksizin bulmanız çok mümkün değil. Ben yemek yemeyi de çok seven bir insan olduğum için bu tarifleri açıkçası yapmak zorunda kaldım. Köftemizin son hali bu şekilde. Hepsini bunların bastık, porsiyonladık. 72 tane çıktı. Yani 12 porsiyon, 6 taneden hesaplarsanız. Fiyat olarak da uygun, lezzet olarak da eğer denerseniz göreceksiniz. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. Yağlı bir tavaya koyduktan sonra köfteleri şöyle ortasına bir kere bastırırsanız o ortasındaki pişmeme sorununu da ortadan kaldırmış olursunuz. Evet, artık köftemiz hazır. Bu şekilde porsiyonladık, yanına patates, domates, bir de kızarmış biberle. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Biz de şimdi bunun tadım bölümüne geçeceğiz. Şimdi köftemizi tadıyoruz. Şuradan da göreceğiniz gibi bir pişme sorunu yok köftemizde. Lezzet konusunda da dediğim gibi herhangi bir restoranta gidip bu İnegöl köfte olabilir, Tekirdağ köfte olabilir, Akçaabat köfte olabilir. Bunlardan ısmarladığınızda eğer köfte sulu sulu bir şekilde önünüze geliyorsa bilin ki onun içinde karbonat vardır. Ve benim yaptığım tarifteki şekilde yapılır. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmanızı bekliyorum. Teşekkürler.